Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda size görev temelli dil öğretim yöntemiyle kurgulanmış bir ders planını açıklayacağım. Yani o ders planını, etkinlikleri nasıl yapacaksınız tekrardan anlatacağım size. Şimdi görev temelli öğretim yönteminin hani aşamaları vardı. 3 aşama. İşte görev öncesi, görev döngüsü ve dile odaklanma diye. Tabii bu görev öncesi, görev süresi ve görev sonrası, yani dile odaklanma diye de bu adlandırmalar değişebilir. Öncelikle hani bir tanıtım amaçlı hani böyle bir ünite adı, tema adı yazacağız biz orada. Tema adı, dersin adı, dersin konusu, süresi, bir de dil düzeyi A1, 11 ile 14 yaş olabilir. Daha küçük yaşlarda olabilir. Yani her birinize farklı kazanımlar ve farklı yaş grupları dağıtacağım zaten. Burada A1 düzeyi de hazırlanmış bir etkinlik planı bu. Ünite adımız merhaba. Dersin amaçları, bu amaç dediğimiz şey benim size kazanım olarak vereceğim şeydir. Siz buraya benim verdiğim kazanım yazacaksınız. Görev öncesi, yani hazırlık dönemi aslında bu. Görev öncesinde öğretmen sınıfa gelir, konu ve görev tanıtılır, ön bilgiler harekete geçirilir. Bakalım burada ne yazmış? Öğretmen sınıfa girip öğrencileri selamlar. Öğrencilerden hedef dilin alfabesini tekrar etmelerini ister. Ad ve soyadlarını harf harf söylemelerini, kodlamalarını bekler. Hani ön bilgiler harekete geçirilir. Alfabe, ad, soyad gibi temel şeyleri tekrar hatırlatır. Sonra görev başlangıcı, yani bu görev döngüsü, görev anı dediğimiz aşama oluyor. Bu aşama 10 dakikayla sınırlıdır. Bu dakikaları siz kendiniz planlayın. Bir ders süresi 40 dakikayı aşmaması gerekiyor. Yarım saatin de altında olmaması gerekiyor zaten. Yarım saatlik bir ders planı da yapabilirsiniz bu arada. Yani 30 ile 40 arasında bir ders planı hazırlayın. Bakın burada ne yazmış? Öğrenciler ikili gruplara bölünür. Öğretmen ya da kendisi ya da işte bir video kaydı aracılığıyla öğrencilerin ilk kez duyacakları bir metinden aşina oldukları sözcük ve kalıp ifadeleri dikte eder. Burada illaki bir video kaydına gerek yok. Öğretmen kendi hazırladığı böyle kısa metni de dikte edebilir sınıfta. Kalıp ifadelerin geçmesi gerekiyor ama bu dikte edeceği metinde ya da cümlelerde. Bunlar örnek kelimeler yazmış.
Bunlar göreve başlarken öğretmen tarafından dikte edilecek. Video kaydı da bulabilir bununla ilgili, bir ses kaydı da olabilir. Tekrar ediyorum, kendisi de yapabilir bunu. Kalıp ifadelerimiz nedir bizim temel düzeyde? İşte merhabalar, günaydınlar, tanışma ifadeleri aslında. Nasılsın, senin adın ne, teşekkür ederim, nerelisin, hoşça kal, hoş geldin, görüşürüz gibi. Bunları dikte edecek. Tabii bunları öğrencinin yazması gerekiyor. Yani bu ders kurgusunu siz yapacaksınız. Ya burada hangi yöntemi kullanmış oldu? Dikteyi. Şu an bu öğrenci nasıl desem A1 düzeyi merhaba ünitesi olduğu için herhangi bir metindir, bir şeydir yazmasına gerek yok. Böyle bir şey hazırlamasına da gerek yok. Küçük diyaloglar hazırlamasını bekleyeceğiz ondan. Bu görev döngüsü diyelim. Yani göreve başlamadan önce bunu yapması gerekiyor. Sonrasında bu öğrencilerden bu kelimeler ışığında, bu dikte edilen kelimeler ışığında bir diyalog yazmasını istiyoruz biz. O kelimeler ve kalıp ifadeler vardı ya, senin adın ne, benim adım, nasılsın, iyiyim, sen nasılsın gibi. Onlardan bir diyalog oluşturmalarını istiyoruz. Yani öğrencinin görevi o kelimeden diyalog oluşturmak. Öğretmen burada rehber görevinde olacak. O diyaloglar hazırlanırken ve ekstra cümle ve ekstra sözcük kullanma hakları da var. Yani sadece onunla sınırlı değiller. Öğrencilerin her biri o kelimelerden bir diyalog oluşturacak. Bu onların görevi. Diyalog oluşturdu. Bakın diyalog yazılmış. Zaten burada görev sırası demiş burada. Yani bu aslında sonrası olacak. Pardon, bu hazırlama aşamasından bahsediyorum. Bu sözcüklerle bir diyalog oluşturacaklar. Görev sırası, görev döngüsü aşaması burası. Bu diyalog oluşturuldu. Ondan sonra ise dediğim gibi öğretmen rehber. Grup üyeleri isterse bunu canlandırır, isterse sadece sözlü olarak okuyabilir. Onlar artık o sizin kendi yazdığınız plana bağlı kalacağız biz orada. Sonrasında ise bu görevin sonrası, bu dile odaklanma kısmında da ikili gruplar yazdıkları diyalogları sınıf önünde canlandıracaklardır. Bunlar canlandırmayı tercih etmişler. Okuyacaklardır da diyebilirsiniz ya da yazmışlardır. Bunu öğretmen toplar ve öğretmen sınıf içerisinde dağıtır ve akran değerlendirmesi yaptırır gibi bir son görev sonrası aşaması da yazabilirsiniz. Bu tamamen sizin öğreticiliğinize kalmış bir kısım. Bu aşamaya da 10 dakika verilmiş. Bu aşama birazcık daha fazla da olabilir. Yani girişi böyle 5 yaparsın.
O oluşturma biraz daha uzun. Görev oluşturma aşaması var ya, görev sırası, görev döngüsü, orası fazla olabilir. Görev sonrası da birazcık fazla olabilir. O artık sizin kendi ders işleyiş tarzınıza bağlı. Bir tane daha görev tanıtacağım bak ben size şimdi. Buradaki ünitemizin adı Gezelim Görelim. Dersin konusu lokantada menüde neler var? Şimdi biz bununla ilgili bir etkinlik tasarımı yaptıracağız öğrenciye. Dersin amaçları neymiş? Öğrenci Türk mutfağına özgü yemek, yiyecek ve içecekleri tanıyabilecekleri bir menüyle karşılaşmalarını sağlama. İşte bunların isimlerini öğrenmelerini sağlama. İşte hedef kelimeler bizim yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, işte çorbalar, ana yemekler vesaire, bunlar hedef kelimelerimiz. Görev öncesi hazırlık aşamasında yine öğretmen derse girer, onları selamlar. Öğrencilere Türk yiyecek ve içeceklerden bildiklerini söylemelerini ister, onlara sorar. Yiyecek ve içecekleri gruplandırarak öğrencilerden gelen yanıtları sınıf tahtasına yazar. Hani onlara soruyor. İşte yiyecekler neler, içecekler neler, en çok hangisini seviyorsun, hangi yemeği yedin? Bunlar tahtaya yazılır. Ön bilgileri harekete geçirme aşaması zaten bu. Görev başlarken öğretmen öğrencilerden bu kelimeler yazıldı ya hani, onların ışığında bir menü hazırlamasını istiyor. Bu bölüm 10 dakika demiş. Daha da fazla tutabilirsiniz burayı. Örnek menü aşağıda yer almaktadır. Yani bunun gibi bir menü hazırlamalarını istiyoruz onlardan. Bakın. Çorbalar, salatalar, ana yemekler. Menüyü hazırlayan öğrencilerden canlandırma yapmaları beklenir. Burası canlandırma kısmı tamamen size kalmış. İsterseniz yine söylüyorum. Bu bir okuma metni olabilir. Bunun altına metin altı soru yazmalarını da isteyebilirsiniz. Ya da karşılıklı konuşma yaptırırsınız. Yine yazarlar. Bunları böyle çalışır, okurlar. Böyle de olabilir. Yani her türlü o kısım size kalmış oluyor. Öğrenciler bununla ilgili bir metin hazırlayacaklardır. Bu kısım 15 dakikadır demiş. Söylediğim gibi bir metin hazırlamalarını isteyebiliriz. Metinden sonra zaten hani ya orada bırakmasını istiyorsan yazma çalışması olur bu. Bunu canlandırmasını istiyorsak konuşmaya döner. Altına metin altı sorusu yazarsak bu bir okuma çalışmasına dönecek. Görevin sonrasında da o metni yazan öğrencilerden canlandırma yapmalarını beklenir. Bu bölüm 15 dakikadır. Canlandırma yaptırmayabilirsiniz. Sadece sunmalarını bekleyebiliriz. İşte öğrenci hazırladığı metni sunar. Sonra bu metin arkadaşlar arasında dağıtılır ve öğretmen bunu değerlendirir gibi.
Şimdi görevlerimiz, benim de size vereceğim şeylerden sizden böyle bir etkinlik tasarımı bekliyorum. Tabii burada görselleri artırabilirsiniz. Farklı tarzda görseller ekleyebilirsiniz. Başka etkinlikler yapılabilir. Evet, zaten ben size görevleri dağıtacağım. Bu görevlerin yazılı olduğu bir listemiz olacak bizim. Bu görevler sizin hani 10 ya da 12-13 kişilik gruplar halinde istediniz. En son bu şekilde konuşmuştuk zaten sizinle de. Mesela ilk görev ne olabilir? İşte yaygın meslek adlarını ve mesleklerin temel özelliklerini tanır. Benim vereceğim ilk görevlerden birisi buydu. Mesela meslek adları ve mesleklerin temel özelliklerini tanır. Bununla ilgili bir görev oluşturulması gerekiyor. Aynı bu etkinlik, bu iki etkinliğe bakarak siz de kendi görevlerinizi, kendi etkinlik tasarımınızı oluşturabilirsiniz. Sormak istediğiniz başka bir şey olursa yine bana ulaşın ve sorun. Anlamadığınız yerler varsa o kısımları açıklayayım. İlk vereceğim örnekler sınıf içerisinde sunacaksınız. Zaten orada hatalarını, eksiklerini söylerim. Bir görev daha, bir ders planı, görev planı daha isteyeceğim sizden. Bu iki ders planına göre de zaten final puanlamanızı yapacağız. Sormak istediğiniz başka şeyler olursa ders içinde ya da ders sonrasında bana ulaşarak sorabilirsiniz.